Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, pratik tecvid sistemi kolay anlatım yöntemiyle 8. dersimize hoş geldiniz. 8. dersimizde İdgam-ı mütekaribeyn kuralını işleyeceğiz. İsme çok takılmanıza gerek yok, aklınızda tutmanıza gerek yok, not almanıza da gerek yok. İdgam gizlemek demekti arkadaşlar. Mütekaribeyn de yakın anlamında, birbirine yakın anlamı var mütekaribeynin. Evet, nedir İdgam-ı mütekaribeyn? Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i okurken lam ve ra harfi geldiğinde bir lam harfi cezimli gelecek. Cezimli. Yani lam harfinin üzerinde cezim olacak. Ondan sonra gelen ra harfinde herhangi bir hareke olacak. Ra, ri, ru fark etmez. Herhangi bir hareke olacak. Pekala, Kur'an-ı Kerim'i okuduk, okuduk. Lam gelmiş, lamın üzerine cezim gelmiş. Ondan sonra ne harfi gelmiş? Ra harfi gelmiş. Ra harfine de herhangi bir hareke gelmiş. Kur'an-ı Kerim'de nadiren karşılaşacağımız bir kuraldır bu arkadaşlar. Ama yine de bilelim. Ne yaptık? Kur'an-ı Kerim'i okurken okuyoruz Kur'an-ı Kerim'i. Abi baktık lam harfi gelmiş. Lam harfinin üzerinde cezim var. Ondan sonra da ra harfi gelmiş. Ne yapılır arkadaşlar? Bir. Lam harfini ortadan kaldır. Lamı ortadan kaldırıyoruz. 2. Ra'ya şedde ver. Şedde ver. Eski bilgimize göre el ra derdik buna. Ama şimdi öyle demeyeceğiz. Niye? Artık biz İdgam mütekaribeyn kuralını biliyoruz. Ne yapıyoruz? Er-ra şeklinde okuyoruz. Yani idgam ediyoruz, gizliyoruz. Lamı gizle. Ne yap? Hemen ra'ya şedde ver. Er-ra şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okurken cezimli lam harfini gördüğümüz zaman eğer ondan sonra da ra harfi varsa ne oluyor arkadaşlar? İdgam-ı mütekaribeyn oluyor. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bir. Lamı idgam ediyoruz, gizliyoruz. 2. Şedde veriyoruz. Olay bu arkadaşlar.
Eski bilgimize göre el, ra veya el, ri veya el, rü şeklinde okurduk ya. Hayır, bir, lamı gizle. Lamı gizle. Hemen gizliyoruz lamı. Lamı gizledik. Veya ortadan kaldır. Nasıl kolayına geliyorsa. İki, ra'yı şedde ver. El ra diye hayır, el ra şeklinde okuyacağız inşallah. Hadi Kur'an-ı Kerim'den örnekler verelim. Eski bilgimize göre nasıl okurduk? Gul Rabbi şeklinde düz bir şekilde ne yapardık? Okurduk. Gul Rabbi şeklinde okurduk. Ne yapıyoruz? Lamı gizle. Lamı gizledim. Ra'ya ne yapıyorum? Şedde veriyorum. Gul Rabbi şeklinde okuyorum. Başka bir kurala bakalım arkadaşlar. Eski bilgimize göre bel rafe'a şeklinde okurduk. Ne yapıyorum şimdi? Bakıyorum ki lam gelmiş. Lamın üzerine cezim gelmiş. Ondan sonra ra harfi gelmiş. Ra harfinde de herhangi bir hareke var. Ne yapıyorum? Lamı ortadan kaldırıyorum. Ra'ya şedde veriyorum. Bel rafe'a şeklinde ne yapıyorum? Okuyorum arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in sadece bir yerinde Mürselat suresinde bulunan bir idgam mütekaribeyn kuralı var. O da arkadaşlar elem nahluku küm şeklinde okursunuz normalde. Bakın şu kısım nahlukum şeklinde okursunuz. Burada da ne yapıyoruz arkadaşlar? Gafı ortadan kaldırıyoruz. Nahlukkum şeklinde gafı ortadan kaldır. Küme, K harfine şedde var. Nahlüküm şeklinde okuyoruz. Sadece Kur'an-ı Kerim'de Mürselat suresinde var bu. Genel olarak kural bu arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de nadiren karşılaşacağımız bir kural. Toparlıyorum. Kur'an-ı Kerim'i okurken lam harfi cezimli gelirse ve lamdan sonra da ra harfi herhangi bir harekeli şeklinde üstün, esre, ötre şeklinde gelirse ne olur arkadaşlar? İdgam-ı mütekaribeyn olur. İdgam-ı mütekaribeyn'de ne yapılır? Bir, lam harfi gizlenir. Gizlenir. Yani ortadan kaldırılır. İki, ra harfine ne yapılır? Şedde verilir. Şedde ver. Ne oldu? El. El, ray diye burası. El, ray diye burası. Artık nasıl okuyoruz bunu?
El raydı ya. Artık erra şeklinde okuyoruz bunu. Evet. Kur'an-ı Kerim'de okurken lam cezimli ve ondan sonraki gelen ra harfi harekeli olduğu zaman idgamı mütekaribeyn olur. Gul Rabbiya, Gul Rabbi şeklinde okursun. Ne yaparsın? Bir, lamı gizlersin. İki, ra'ya şedde verirsin. Bel rafa şeklinde okunur. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.